Sıkça aktardığımız ev sahibi kiracı, kiracı kavgalarına bir yenisi daha eklendi. Ama bu kez sebep tahliye davası değildi. Ev sahibi gürültü yaptıkları gerekçesiyle aynı binadaki kiracısıyla kavga etti ve silahına sarılıp onu kolundan vurdu.
Ev sahibi, kiracı yine karşı karşıya geldi. Bu kez konu gürültü oldu. Ev sahibi kiracısını silahla vurdu.
Olmayacak şeyler yani. Yazık günah yani. Yani yazık değil mi? Silah nedir ya? Tabii ölebilir, sakat kalabilir.
O silahlı olayın adresi Sarıyer'di.
İddialara göre o kiracı üç katlı bu binanın en üst katında yaşıyordu. Alt katta oturan ev sahibiyle hem kira yüzünden hem de evde çıkan seslerden dolayı sürekli karşı karşıya geliyordu.
Gece saatlerinde ev sahibi çocuk sesi geliyor diye kiracısının evine gitti, tartışma başladı.
Ev sahibi ve kiracı arasında yine ses yüzünden bir kavga çıkmıştı. İddialara göre ev sahibi kiracısını silahla kolundan vurdu. Yaralanan o kiracı hemen can havliyle evden dışarıya çıkıp komşularına sığındı. Eşi ise üçüncü kattaki pencereden aşağı doğru ev sahibine saksı fırlattı.
Ben bu adamda hiç beklemezdim böyle şey. Silah olduğunu bilmiyordum ya.
Kiracısını silahla vuran ev sahibi emniyetten adliyeye sevk edildi. Yaralanan o kiracı ise hala hastanede tedavi altında. Her iki tarafın ailesi de yeni bir gerilim yaşanmaması için evlerinden uzaklaşmış durumda.